Bak biz de polis olduk Sayın Valim, gördün mü?
Herkes Herkes polis bugün.
Bugün herkes trafik. Merhabalar. Bana niye yaptırmadınız diyorum bunlardan.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Hemen çıkarıp verebiliriz.
Hemen bir program alacaksın
Tamam.
Ee, Sayın Valim, e,
arkadaşlar.
Hoş geldin. Ne olacaksın büyüyünce? Öğretmen olacaksın. Ne öğretmen? Matematik. Çok güzel. Seviyor musun matematik? Aferin sana. Gördün mü burada polis amcaları, ablaları, jandarmamızı hepsini gördün mü? Evet. Çok güzel değil mi? Ha?
yok yok tamam.
Peki. Evet. Dinliyorum.
Sayın Valim, her e, yıl trafik güvenliği ve trafik e, kurallarıyla ilgili farkındalık oluşturmak amacıyla Mayıs ayının ilk haftası trafik haftası olarak e, kutlanıyor.
Evet.
Bu, bu yılda üç dokuz Mayıs olarak kutlanıyor. Bu e, etkinlikler kapsamında biz hafta boyunca e, iki A V M'de stand, jandarmamızla beraber stand açtık. Vatandaşlarımıza bilgilendirici, bilgi, bilinçlendirici broşürler dağıttık. Alkol simülasyon gözlüğümüzle alkollü vatandaşın e, hissettiklerini anlamaları amaçlı birkaç deneme yaptırdık. Şimdi burada da bugün e, Emniyet Genel Müdürlüğümüzden e, zar zor aldığımız e, sadece Türkiye'deki, evet, Türkiye'deki tane şehre geldi.
Tırımız mı?
Birinci şehrimiz Afyon.
Aa.
E, Karayolları Trafik Haftası'nı getirdik. İçeride yedi on iki yaş arası çocuklara trafik güvenliği ile ilgili bir e, bilgilendirici çizgi film destekli bir eğitimimiz olacak.
Hmm.
Bu eğitimden sonra çocuklar o almış oldukları eğitimi burada pratiğe dökmek adına şurada görmüş olduğunuz, ha, burada da aynı kırmızı ışıklar, yeşil var.
Ha, önce orada eğitim, sonra burada uygulamasını yapıyorlar. Çok güzel. Trafik haftasında. Kıymetli basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Burada Zafer Meydanımızdayız. Ee, hangi vesileyle buradayız? Ee, biliyorsunuz Mayıs ayının e, ilk haftası trafik haftası. Biz de trafik haftamızda burada e, trafik polislerimiz, yine trafikle ilgilenen e, görevli jandarmalarımız hep birlikte e, trafik haftasında vatandaşımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin e, farkındalığını ve bilinçlendirilmesini e, temel alarak burada çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Arkadaşlarımız hafta boyunca hem A V M'lerde hem böyle toplu alanlarda bilinçlendirme, bilgilendirme faaliyetleri yaptılar. E, ancak tabii bu bizim arkamızdaki tırımız eğitim e, faaliyetleri anlamında ilgi çekici güzel bir tır. Birazdan orayı da gezmenizi öneriyorum. Birlikte girelim hatta içeriye. Orada da özellikle yedi on iki yaş e, grubu çocuklarımıza daha çok e, emniyetimizin e, en önemli noktalarını, onların bilinçlenmesi ve ailelerine de aslında bu bilinci taşımalarıyla ilgili e, birçok eğitimler veriliyor içeride. Daha sonra onlar çıkıp içeride aldıkları eğitimlerin burada alanda uygulamasını da görmüş oluyorlar, gözlemlemiş oluyorlar. Daha önce de biz bu çalışmaları yaptık biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda. Ama herhalde tırımız önceden var mıydı? Bu ilk mi?
Yok, Yoktu Sayın Valim.
Bu tır da e, Türkiye'de sadece iki şehre gelmiş. İçişleri Bakanlığımızın Emniyet Genel Müdürlüğümüze ait mobil trafik eğitim tırımız hem Eskişehir'e gelmiş, şimdi de bize geldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Trafik haftası kapsamında normalde evet, sağ olun Sayın.
Gayretleri için e, müdürlerimize, jandarma komutanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu tırın da burada olması bizim için önemli. İçerisine girelim. Yetişkinler, çocuklar olarak en fazla şekilde istifade edelim. E, bunun dışında galiba e, bizim bir projemiz olmuştu. E, daha önceki yıllarda mutlaka takip etmişsinizdir. Kırmızı Düdük kampanyamız vardı. Çocuklarımızı e, hem emniyet kemeri konusunda hem e, işte araç kullanırken hız yapmama, telefon kullanmama konusunda biraz daha çocuklarımızı bu süreçlerin içine dahil edelim ve anne babayı da uyarsınlar. Özellikle işte şoförlük yapan babaysa ya da anneyse onlara bu kırmızı düdükle e, ihtarda bulunsunlar, uyarıda bulunsunlar diye bir e, kampanyamız olmuştu İçişleri Bakanlığımızın ve bu kampanya sonucunda e, özellikle bayram trafik e, dönemlerinde, bayramlarda çok yoğun kaza görülürken bu kampanya o kazalardaki oranı düşürmüştü. Dolayısıyla belki onunla birlikte düşünülebilecek bir aile trafik polisi ceza rehberi uygulamamız olacak.
Afyon'u sizin talimatınızla bize hazırladık.
Evet, biz birlikte bunu planladık.
Sadece bize değil.
Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, asayiş toplantılarımızda. Şimdi detayı verelim. Ee, nasıl uygulayacağız? Şimdiden sonra ailelerimiz biraz daha fazla dikkat çekecek herhalde ailelerimiz.
Sayın Bilgi, Sayın Valim bir düzeltme yapayım. Kırmızı Düdük tüm Türkiye çapında yapılan bir çalışmaydı.
Bu sadece bizde.
Bu sadece Afyon'umuza
Ama
Sizin
özel.
bakarsanız,
Sayın İl Emniyet
talimatınızla Afyon'a kazandırdınız.
şimdi bakarsanız çok verimli olur.
Müdürümüzün fikri doğrudur.
Bütün Türkiye'ye uygulanır <laughs>
Evet.
Doğrudur.
sonuçlarından sonra. Evet.
Arkadaşlarımız buyurun.
Buyurun.
Sayın Valim, Trafik Denetleme Şubemizi sözünü arz ederim Sayın Valim.
Bir anlatın bakalım hadi. Biraz sesli şöyle.
Sayın Valim, <clears throat> e, bu bizim iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu kapsamında e, kural ihlalleri ve karşılığı olan cezaları gösteren uygulama rehberimiz normalde.
Hı. Şöyle gelin. Evet.
Birebir aynı görünümde olan çocuklarımıza özel, içinde hem e, maddeleri daha sadeleştirerek anlayacağı şekilde yazdığımız,
Ha. Ha, bayağı böyle ceza tutanağı var
Evet.
bayağı da ihlal tutanağı.
arkadaşlar.
Ailesinden anne, baba, dayı, amca.
Burada baba, anne, dede, dayı diye sadece ihlal tutanağını değiştirip sizin
Vallahi yetişkinler bu işte bayağı bir sıkıntı çekecek gibi yani.
Evet.
Çocukların eline geçmiş olacak ceza tutanağı.
Evet Sayın.
aynısını Sayın Valim.
Evet.
Sizin duyarlılığınızdan dolayı tebrik ettiği çocukları bölümle birlikte
İsminiz yazıyor Sayın Valim orada.
Benim imzam var öyle mi?
Evet.
doğrudur, doğrudur Sayın Valim.
Size de sunabiliriz Sayın Valim. Kar kapakta da ceza rehberiyle ilgili onda maddeler var.
Ee, eğer çocuk
Hangi ceza ne kadar?
çocuklarımız bize getirdiği zaman biz onlara ikramlıklar vereceğiz duyarlılıklarından dolayı.
Babaya anneye de ceza mı?
Babaya götürdüğü zaman da zorunlu harçlık
Şeyin ama
Evet.
kumbarasına.
tam aile yılında anne babayla çocuğun arasında açmayalım arkadaşlar.
Yok, trafik güvenliği bütçesi için Sayın Valim.
<laughs>
Kask alması için, bisiklet
Doğru, biliyorum.
Sayın Valim mesela trafikte telefonla konuşmanın cezası dokuz yüz doksan üç T L, babaya söyleyeceğiz.
alması için
Bu kadar miktarı çocuğun kumbarasına atacak.
Harçlığına.
atacak.
Oo, güzelmiş.
Burada direkt maddeler hepsi ayrıntılı, hepsi yazıyor.
Bakın arkadaşlar burada trafik ihlal konuları var ve karşısında da cezai yaptırımları da var yani.
Evet.
Doğrudur Sayın Valim, doğrudur Sayın
Bizim e, kadın polislerimiz, trafik polislerimiz görev yapıyor. Çok da güzel bir yansıması oldu bence, değil mi?
Evet.
E, maşallah diyoruz kendilerine, başarılar diliyoruz.
Sen şöyle gel.
Engellilerimiz Çekebilir miyim?
Gel. Sen dağıtırken ben söyleyeyim de çeksin.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? İyi. Nasıl bir yer burası, sevdiniz mi? Bence de çok güzel. Sınıf gibi olmuş değil mi? Neler izlediniz burada? Bir şey izlediniz mi şimdi? Hayır. Beni beklediniz o zaman siz. Hadi birlikte izleyeceğiz değil mi? Ben şöyle arkalarına geçeyim.
Ortaya bir yere.
Heyecanlı mıyız? Evet. Bir alkış verelim o zaman. Bir de hep birlikte şöyle diyelim çocuklar. Trafik haftası kutlu olsun. Bir, iki, üç. Trafik haftası kutlu olsun. Çok güzel. Evet, bitirebiliriz veya önce siz e, bir şey mi anlatacaksınız?
Ben devam ediyorum valim zaten kaldığım yerden devam ediyorum. üç, iki, bir, tıp. Hemen bir çiçek ol, yaslan geriye. Hemen bir çiçek ol. Şimdi çiçekleri, size bu bahsettiğim güvenli geçiş alanları vardı ya. Şimdi e, ismi ne kardeşim?
Ahmet Aras.
Ahmet Eren. Ahmet Eren kalktı ve bana...
Ahmet Aras.
Ahmet Aras, özür diliyorum. Ahmet Aras bana sordu. Dedi ki Hakan abi, senin bu bahsettiğin güvenli geçiş noktalarının hiçbiri benim oturduğum sokakta yok. Ben o zaman karşıdan karşıya daha güvenli şekilde nasıl geçebilirim diye sordu. Defne.
Ee, ilk önce sola, ondan sonra sağ, ondan sonra tekrar sola bakarak geçelim.
Tamam. Kocaman bir alkışlayın. Anlaştık mı? Tamam.
Evet.
üç, iki, bir. Bir kural, bir arı. Alkışlayın bakalım kendinizi.
Ee, hızlı bir şekilde çocuklarımızı alalım. Bizden önce bir insinler.
Eğlendiniz mi? Hadi gelin.
Gelin çocuklar.
Selektör.
Girme lan.
Çocuklar.
Abiler bir müsaade edin. Lan sıra şurada çıksın işte.
Çok sıkıştım. Burası rahat ama.
Sayın Valim.
Sayın Valim.
Sayın Valim.
Evet arkadaşlar.
Buradayız efendim. Buradayız efendim. Sağ olun.
Nasıl vatandaşımızın çocuklarımız?
İlgisi var valim. Gayet güzel.
Bütün hafta buradayız. Bir hafta boyunca buradayız. Işıkları falan görünce zaten ilgilerini çekiyordur çocuklar.
Çekiyor valim.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun efendim.
Evet, evet. Hadi bakalım. Şunları inceleyelim mi beraber? Yaka kameraları.
Gece hepsinde var.
Karşı rengi var.
Birer tane var. Var. Yani yakası var. Evet. Yakada yeri var zaten onun. Montlarda atıyorlar oraya.
Ha, oraya. Hmm, çok iyi.
Orada.
<laughs> Haydi bakalım. Maşallah sana. Yani bir musibet bin nasihatten evladır diyoruz. İyidir diyoruz. Sen o zaman daha hafif bir şey atlattın. Ama o sana ders olmuş. Güzel bir şekilde sen e, oradan bir şey öğrendin ve onu uyguluyorsun artık. Tabii her zaman bu kadar şanslı olmayabiliyor vatandaşlarımız. Çok ciddi kazalar yaşayıp onun sonucu ne yazık ki bütün ömür boyunca acı bir şekilde e, diğer aile fertlerine yansıyabiliyor. Onun için e, Ömer'di değil mi? Ömer'in yaşadığını e, tecrübe olarak alması ve şu an kasksız dışarıya motosikletiyle çıkmaması, e, hem daha yavaş kullanması, daha dikkatli kullanması çok güzel bir tecrübe olduğunu gösteriyor. Allah yolunu bahtını açık etsin. Tekrar karşılaştığımıza çok sevindim. Sağ olun, çok güzel düşünmüşsünüz.
Trafik haftası kutlu olsun.
Hocam çok memnun oldum. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Başka ihtiyaç var mı?
Şöyle gelir misin?
Camları da açık mı?
Bunlar açık. Cebinde motor falan yok. Cebinde basmışlar.
Şey, kemerler takılı değil mi? Yoksa çok zor.
Takmazsa kafasının üzerine tamamen yorulur.
Acayip.
Yaşamak isteyenlerin çıkartıp onu da denedim ama genelde Sayın Valim daha zararlı.
Ya ben Bizim yine bütün personelimiz.
Boşluk var orada, git.
Sayın Valim şuna uzanmaya çalışır mısınız? Elinizi
Kaç yaşında torun?
Bence e, trafik güvenliği bir şeyler kitaplar var.
Al bakalım, kimler almadı? Hadi güle güle kullanın.
Ya.
Hadi torunlar.
Rehber için de Sayın Valim.
Ömer'in numarası oldu.